Fatmagül dur. İftira mı yoksa gerçek mi Fatmagül? Lütfen söyle.
Bana bak, dört tane adamın günahı var üstünde. Dört, dört!
Sen o kızın hayatını uçurumdan aşağı atan Kerim misin ha?
Mustafa artık silahlı.
Kerim soysuzunun köpeği misin sen de? O mu taktı seni peşime?
Neredesin? Tamam bekle geliyorum.
Bu kız nasıl yaşayacak ha? Ne kadar dayanacak bu hayata?
Utanıp susmuyorsun da bir de kafa mı tutuyorsun?
Lan çeneni tutsana biraz.
Doğru mu mesajda söylediklerin?
Doğru.
O Kerim adisine söyle kurtuluşu yok. Geberteceğim onu.
Buramda hissediyorum. Fatmagül'e iyi geleceksin sen. Biliyorum ben.
Zorla sevdirecek kendini. Başka çaresi yok.
Zorla değil, zamanla.
Gerçeği kahramanlarından öğrenmek istemiş. Her şeyi anlattım Meltem'e.
Alın götürün bunları. Hadi.
Fatmagül'ün Suçu Ne? Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.